Evet arkadaşlar, geldik bugün artık on ikinci sınıfın son konularına, beklediğimiz konular. Ee, hemen atomla başlayalım arkadaşlar. Atom ne diyorlar? Genel olarak vardıkları karar şu: çekirdek var. İşte çekirdeğin etrafında dolanan bir elektron var ve gözle görülemez ama maddeye karakteristik özelliği, özelliğini atom verir kavramı geliyor ama onun e, detaylandırılmasını şimdi başlayalım. Şimdi Demokritus ilk e, ortalığa atom kavramını atıp basit formatta diyor ki atomus denilen, atomos denilen küçük bölünemeyen, küçük ve bölünemeyen parçacıklardan oluşuyor. Bir parçacıktır diyor e, Demokritus. Dalton da diyor ki evet çok haklısın, doğru, gerçekten bölünemiyor, küçük ama her maddenin diyor kendine has atomu vardır. Her maddenin kendine has neyi vardır diyor? Atomu vardır diyor. Peki Thomson ne diyor? Thomson aslında üzümlü kekim diyecek ama öncesinde üzümlü kek deyinceye kadar işte Crookes'un, Plücker'ın ve Stanley'in cümleleri var. Bir kere Crookes ne bulacak? Katot ışınlarını bulacak arkadaşlar. Katot ışınlarını bulacak. Kim? Crookes. Peki Plücker ne yapacak? Diyecek ki evet katot ışınlarını buldun ama katot ışınlarının negatif olduğunu, negatif yüklü olduğunu, katot ışınlarının negatif yüklü olduğunu kim söyleyecek? Plücker söyleyecek. Sonra Stanley de bunların çalışmaları sonrasında elektron kavramını bulacak arkadaşlar. Elektron kavramını da kim buluyor? Stanley buluyor. Tam tabii bunları bulduktan sonra Thomson'a geri kalan kısım, yani o üzümlü kekim kavramını yorumlaması kalacak üzümlü kek. Diyecek ki evet e, elektron denilen e, yükler var. Nerede? Bir atomun içerisinde ama genel olarak neye benziyor? Üzümlü keke benziyor arkadaşlar. Bu üzümler e, eksi yükler, eksi yükler üzümleri, üzümleri. A, e, kek kısmı da artı yükleri ne yapıyor? Sembolize ediyor yükleri. Ve bunların aslında ikisinin evet artı eksi yükler var ama totalde nötr olduğunu, atomun toplam olarak nötr olduğunu söylüyor. Bir de elektronun kütle, yükün kütlesinin atomun kütlesinin yanında çok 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 küçük olduğunu söylüyor. Yani elektron kütle olarak diyor atomun kütlesinin yanında çok küçüktür arkadaşlar. Onun yorumunu yapıyor. Sonrasında ne yapıyor? Diyor ki yük bölü kütle oranını buluyor. Kütle oranını kim buluyormuş? Thomson buluyormuş. Tabii bu bilgi Millikan için bir e, kaynak oluyor. Diyor ki sen evet yük bölü kütle oranını buldun ama ben de diyor neyi bulurum diyor, kütlesini bulurum. Millikan da yağ damlası deneyiyle, yağ damlası deneyiyle arkadaşlar yükü buluyor. O da e, bir nokta bilmeniz gerekmiyor ama bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb olduğunu söylüyor. Anlaştık mı? Bu arada Thomson atomun çapını da ölçüyor. Atomun çapı diyor ki on üzeri eksi on metredir diyor ve hala kabul gören bir değerdir. Üzerine herhangi bir yorum gelmedi arkadaşlar. Thomson da bu kadar söylüyor. Notumuzu alın. Rutherford ve Bohr yapalım. E, olayı kapatalım. Geldik Rutherford arkadaşlar. Rutherford zengin bir abi. E, alfa taneciklerini göndereceği bir altın levhası var arkadaşlar. Altın levha. Diyor ki ben deney yapacaksam altın levha ile yaparım. Şimdi burada bu zamanda olsun yapsın bakayım. Ne yapıyor? Helyum çekirdeğini, alfa taneciklerini gönderiyor. Gönderirken bir kısmı, büyük bir kısmı karşıya geçiyor. Büyük bir kısmının karşıya geçmesi birinci olarak şu yorumu yaptırıyor kendisine. Diyor ki demek ki atom diyor boşlu, atomda diyor boşluklu yapı çok fazladır. Atom boşluklu bir yapıya sahiptir diyor. Boşluklu yapıya sahiptir diyor. Birinci özellik bunu söylüyor. Sonrasında Rutherford dediği zaman aklınıza ilk ne kavramı gelecek? Çekirdek kavramı gelecek. Yani nasıl ki Thomson dediği zaman herkes üzümlü kekim diyor. Rutherford dediği zaman da çekirdek kavramı aklınıza mutlaka gelmek zorunda ve diyor ki evet diyor birçok şey doğru ama bizim şundan şu eksik kalmış diyor. Biz diyor güneş sistemine benzediğini gördük diyor. Yani ortada çekirdek olduğunu düşündüğü, çekirdek dediği ama güneşe benzettiği, etrafında da dolanan elektronların şu şekilde, değil mi? Şöyle şu şekilde dolandığını, şöyle hatta bir tane daha çizelim. Şu şekilde dolandığını söylüyor. Çekirdek kavramından, boşluklu yapıdan kim bahsediyor? Rutherford. Ve şunu da söylüyor. Diyor ki e, elektron diyor kütle olarak diyor atomun atomun yapısından, e, atomun kütlesinden çok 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 küçük bir kütleye sahiptir. Elektron kütle olarak diyor atomun çok minik bir kısmını karşılar diyor. Tamam. E, bunların yorumunu yaptıktan sonra şöyle bir sorun yaşıyor. Diyor ki burası çekirdek, burası çekirdek, burası etrafında dolanan elektronlar. Diyor ki bilim insanlarına kendi çıkmış anlatıyor. Diyor ki elektronlar ışıma yaparak dolanırlar diyor. Oradan bir uyanık çıkıyor. Diyor ki ama ışıma yapmak elektronların enerji kaybetmesini ve bir süre sonra çekirdeğin üzerine düşmesini sağlar diyor. Oluyor mu öyle bir şey diyor.
Yok, olmuyor diyor. İşte orada yeterince açıklanamayan bir kavram kalıyor ama tabii ki e, siz, yani bilim insanları tarafından kabul görüyor ama bir eksiklik olarak da neymiş? E, ışıma yapıp, ışıma yapmayıp, yap, yapmasına rağmen, pardon, ışıma yapmasına rağmen çekirdeğe düşeme, düşmemesini açıklayamıyor. Çekirdeğe düşmemesini açıklayamıyor arkadaşlar. Tamam. Bu da bu kadar diyor. Bunu da yazın. Bir de Bohr konuşalım. Bakalım. Evet arkadaşlar, geldik Bohr olayına. Bohr atomla ilgili neler söylemiş? Bir kere arkadaşlar Bohr diyor ki üç tane varsayımla açıklarım ben bunu size diyor. Birinci, ikinci ve üçüncü varsayım. Birinci de diyor ki arkadaşlar evet çekirdek var diyor. Evet çekirdek var diyor. Evet etrafında elektronlar dolanıyor ve bu elektronların çekirdek etrafındaki çekirdek etrafındaki dolanımı için Coulomb kuvvetiyle, değil mi? Coulomb kuvveti ne demek? Yük kuvveti değil mi? Yüklerin birbirine uyguladığı kuvvet. Coulomb kuvvetiyle dolanır diyor. Tamam. Bu kadar diyor. Üçü biraz uzun sonrasına yazarız. Ee, geldik ikinci kısma. İkinci kısımda biraz e, yorum yapıyor. Yani bir takım yorumlar yapıyor. Diyor ki evet dolanıyor ama dolanırken diyor bir kere L'si var. L'yi bilirsiniz, açısal momentum. Açısal momentum. R'si var diyor, yarıçap diyor değil mi? Yarıçap. Bir de E'si var, o da ne? Enerji. Yani üç tane formül formül değeri veriyor. üç tanesi için formül veriyor. Açısal momentum için açısal momentum için L eşittir N H bölü iki pi diyor. Arkadaşlar H Planck sabiti biliyorsunuz, sabit. E iki pi zaten sabit. Öyleyse N dediğimiz ne? N de yörünge numarası. Yörünge numarası. Demek ki açısal momentum yörünge numarasıyla nasıl orantılı? Doğru orantılı diyor kim? Bohr diyor. Tamam mı? Geliyor yarıçap içinde R eşittir A sıfır yine bir sabit. E, sabit arkadaşlar. N kare bölü Z diyor. Z, N'in yörünge numarasını söylemiştik, olduğunu söylemiştik. Z de arkadaşlar atom numarası. Çok buraya ilgilendirmiyor bizi ama şurası ilgilendiriyor. Yani bu yörünge numarasıyla doğru orantılı, bu yörünge numarasının karesiyle doğru orantılı. Anlaştık mı? Yani şunu söylüyor. Mesela şöyle, burası birinci yörünge, burası ikinci yörünge ise diyor ki buraya uzaklığı R ise buraya uzaklığı dört R yörünge numarasının karesiyle orantılı diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da yine formülize ediyor. Sonrasında enerji diyor. E'ye dikkat ama. E'ye dikkat. E eşittir arkadaşlar. Rydberg sabiti var. E, Z kare bölü N kare. Şimdi burada bir şeye dikkat edeceksiniz. Normalde yörünge numarasıyla nasıl orantılı görünüyor? Hatta yörünge numarasının karesiyle ters orantılı görünse de formülde bir E var arkadaşlar. Eksi, şey, eksi var. Eksi olması enerjinin yörünge numarasıyla, hatta bunu yazalım, doğru orantılı olduğunu söylüyor. Yani gittikçe enerji artar arkadaşlar. Gittikçe toplam enerji artar diyoruz. İki yerde diyorduk, hatırlayın. Çembersel harekette de söylemiştim. Fizikte iki yerde elektrik şey ener, toplam enerji artar deriz. Biri işte çekirdekten uzaklaşan bir elektronun enerjisi artar. Biri de dünyadan uzaklaşan uyduların enerjisi için yorum yapıyorduk. Lütfen unutmayın. Zaten hareketleri ben yorumla, aynı yorumlanıyor. Dolayısıyla bu kavramları söylüyor. Bunları söyledikten sonra arkadaşlar bir de hız kavramı var. Yani bu üç tane, şu iki, şu kısmı şöyle bir alayım, tamam mı? Önemli. Şimdi üç tane formülize ettiği şey var. L var, R var, E var. Bunlar içinde diyor ki arkadaşlar kesiklidir diye, yani kesikli. Yani kuantumludur diyor, diğer adıyla kuantumludur diyor. Tamam mı? Ne demek hocam bu? Şu demek. Yani siz bunu bu arada bir yerde bulamazsınız. Değerini bu, bu arada bir yerde açısal momentum değeri bulamazsınız. Enerji değeri bulamazsınız. Ya burada bulursun ya burada bulursun, işte ya üçüncü yörüngede bulursun. Ama illaki e, yörünge numaraları üzerinde bulursun. Kesiklidir, kuantumludur kelimesi. Açısal momentum, yarıçap ve enerji. Bir şey daha söylüyor ama V'nin diyor, V'nin hızın bir bölü N olduğunu, yani yörünge numarasıyla ters orantılı olduğunu söylüyor. Ama bu formülize etmek değil de yorumlamak adına biz formül, formül kullandıkları için kesikli dediğini söylüyoruz. Ama hız için kesiklidir demiyor. Oraya dikkat edin. Notunuzu alın. Üçüncü varsayımı konuşalım. Evet arkadaşlar, geldik Bohr'un üçüncü varsayımına. Biliyorsunuz Rutherford bir şeyi açıklayamamıştı. Çekirdeğin etrafında dolanan elektronların ışıma yaptığını söylemişti. Fakat ışıma yapıp buna rağmen çekirdeğin üzerine düşmediğini açıklamıştı. Onu da eksik olarak kabul etmişlerdi.
Bohr açıklamasını ilk yaparken öyle bir şey olmadığını söylüyor. Yani çekirdeğin etrafında dolanan elektronların ışıma yapmadığını söylüyor. Ama üçüncü varsayımda ışımanın alasını göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım üçüncü varsayımda ne diyor Bohr? Bohr diyor ki bizim bir tane işte şöyle yörünge numaraları, işte burası alt yörünge olsun. Alt yörüngenin enerjisi. Burası da üst yörüngenin enerjisi olsun. İşte birinci yörünge, ikinci yörünge de diyebiliriz. Ne yapıyoruz biz? Üstü. E, ne yapıyoruz? Buradan bir elektronu e, az sonra nasıl uyaracağımızı konuşacağız ama elektronu hop diye yukarıya uyaracağız. Tamam mı? Çıktı yukarı. Ama tabii ki e, biliyorsunuz evrende her şey kendi konumunu korumak ister. Dolayısıyla on üzeri eksi sekiz saniye gibi kısa bir sürede hop diye ne, ne yapmak isteyecek? İlk bulunduğu konuma inmek isteyecek arkadaşlar. E, inerken de dışarıya bir foton salacak. Ne kadar? Üst enerji eksi alt enerji kadar. Biliyorsunuz hani e, konuşmuştuk. E, yörünge atladıkça enerjisi artıyordu. Dolayısıyla ikisinin arasındaki fark kadar dışarıya ne yapacak? Bir foton salacak arkadaşlar. E bu değil midir ışıma yapmak? İşte bu ışıma yapmaktır aslında, değil mi? Yani dışarıya bir ışık saçıyor gibi. Lazer ışınları da böyle oluşur aslında, onu da unutmayın. Dolayısıyla bu şekilde ne yaptık? Bir e, ışıma yaptırdık diyor arkadaşlar Bohr. Tamam. Sonrasında Bohr tabii ki de ışımaları yaptırdıktan sonra bir takım açıklamaları ekliyor. Ama Bohr'un eksileri var. Bohr'un açıklayamadıkları var. Birinci açıklayamadığı eksikliklerini şöyle yorumlayalım. Eksiklikleri. Birincisi arkadaşlar bir kere tek atomlu elementler için konuşuyor. Tek atomlu elementler için konuşabiliyor. Elementleri açıklayabiliyor. Çok çok olanları çoklu, yani element bileşikleri açıklayamıyor. Açıklayabiliyor. Bileşikleri açıklayamıyor. Açıklayamıyor. Birincisi bu. İkincisi de arkadaşlar yine bir eksiği daha var. Belli bölgelerin daha parlak olduğunu söylüyor. Yani işte burası çekirdek diyor. Çekirdek. Burası elektron dolanıyor diyor. Ama bazı yerler daha bir parlak diyor. Onun nedeni ne diyorlar? O da diyor ki vallahi ben de bilmiyorum. Tamam mı? Diyor. Dolayısıyla bunları eksiklik olarak olmasına rağmen kendisi ciddi bir kabul görüyor. Yazın birazcık da e, bu atomlar nasıl uyarılıyor? Uyaracağız ama yukarı göndereceğiz ama hangi yöntemlerle göndereceğiz? Neler olacak? Orayı da konuşalım.
Evet arkadaşlar, geldik Bohr atomu kaç şekilde uyarabiliriz sorusuna cevap verecek. Ne diyor? Atomun uyarılması dört çeşit olacak arkadaşlar. dört şekilde. Birinci ve ikinci arkadaşlar tamamen üçü dördü sonra yazalım. dört çeşit e, uya-, atom uyarılma yöntemi olacak. bir ve iki tamamen sözel olarak karşımıza çıkacak. Isıtılarak arkadaşlar. Yani siz buradaki atomdaki elektronu ısıttığınız zaman bir ne yaparsınız? Enerji kazandırırsınız. Enerji kazandırdığınız elektronu üst yörüngelere ne yapabilirsiniz? Tabii ki de gönderebilirsiniz, uyarabilirsiniz. O zaman ısıtılarak atom uyarılabilir. Bu bir. Peki çarpışma olur mu? Çarpışma da olur. Çünkü çarpışma itme momentumdan biliyorum. Bir cisim geliyordu, şak diye çarpıyordu. Bu duruyordu, bu gidiyordu. Değil mi? Öyle bir durum var. Dolayısıyla çarpı her zaman değil de yani olma durumu var. Çarpışmayla da uyarılabilir. Tamam mı? Buraya dikkat. Şimdi bizi asıl buralar sözel olarak karşımıza çıkacak ama bizi üç ve dört biraz oyalayacak. üçe ve dörde bakalım. Şimdi üçte arkadaşlar fotonla uyarma kavramı var. Fotonla uyarılma. Şimdi fotonla nasıl uyaracaksın? Diyor ki gelen diyor sen foton musun? Evet diyor. O zaman diyor sen fotonsan diyor en az birinci uyarılma seviyesindeki enerjiye sahip olmalısın. Ne diyor? En az diyor. Birinci uyarılmadaki enerjiye sahip olmalısın. Başka var mı şartı? Tabii ki başka da var. Çünkü o da diyor ki direkt yörünge üzerindeki değerlerle, enerjilerle gelmelisin. Yani diyor sen fotonsan bana iki ile gel. Sen fotonsan bana altı ile gel. Fotonsan on üç ile gel. on üçün üstü zaten iyonlaşmadır. Her şekilde iyonlaştırır. İyonlaşma. Ama diyor lütfen bana bunlarla gel diyor. Fotonsan diyor. Ya diyor dört olmaz mı? Fotonsun sen, olmaz diyor. Tamam mı? Fotonsun olmaz. Bana fotonsan diyor. Yörünge üzerindeki enerjilerle gel diyor. Enerji değerleriyle gel. Tamam. Geldik dörde. Dörtte biraz daha esnek bir kavram var. O da elektronla uyarılma arkadaşlar. Elektronla uyarılma. Elektron da diyor ki ben biraz daha biraz torpilli miyim neyim diyor. Sen torpillisin diyor. O zaman evet o yine aynı şart var. En az birinci uyarılma. Değil mi? Birinci uyarılma Uyarılmadaki enerjiye sahip olması lazım. Gel diyor. Yani kaç? iki. Heh diyor. Tamam, ona sahibim ama diyor elektronsun ya diyor. Diyor ara değerlerle de gelebilirsin. Ara değerlerle gelebilirsin diyor. Anlaştık mı? Bu kadar. Yani çok böyle öyle dehşet bir konu değil bu konu. Çok öyle korkulacak bir konu da değil. Gelebilirsin diyor. O zaman bu iki ile geldi ya, o zaten okey. Ama dört de olur. Ama altı da olur, ama yedi de olur, sekiz de olur. Elektron ise. Anlaştık mı? Yalnız şöyle bir durum var. Diyelim ki kaçla gelsin? on bir elektron voltluk bir elektron gelsin. Elektron geldi. Ne kadar? on bir. Nerelerdeyim? Buralarda bir yerde benim enerjim. Tamam mı? Öyleyse şöyle bir şey yapıyorum. Diyorum ki elektron gelmiştir. Uyarabilir. Burası da burada birinci uyarılma burasıdır. İkinci uyarılma şeklinde yukarı çıkar. Burası temel seviyedir. Tamam mı? Temel seviye. Dedi ki arkadaşlar on bir elektron voltla geldim ama ben cimriyim dedi. Elektronu uyarmadan, uyarmadan on bir elektron volt ile ortamı terk edebilir. Terk eder. Vermedi elektron şey enerjisi. Anlaştık mı? Peki sadece birinci uyarılma, e, birinci uyarılma seviyesine uyarabilir mi? Evet. O zaman on bir elektron voltla gelmiştim. İkisini birinci uyarılmaya kullandım. Çıkardım kaç? dokuz elektron volt enerjiyle ortamı terk edebilirim. O da mümkün. Tamam mı? Peki e, altıya uyarabilir miyim? Uyarabilirim ama şunu da yapabilirim. on bire gel, on bir ile geldim. İkinci yani bir ikinci yörünge yani birinci uyarılmaya iki kez de uyarabilirim. Kaç yaptı? dört. Dolayısıyla yedi elektron voltla yine ortamı terk edebilirim. Anlaştık mı? Peki altıya uyarabilir miyim? O da olur, değil mi? O zaman ortamı kaçla? beş elektron voltla ortamı e, terk edebilirim. Kim olarak? Elektron olarak. Tamam mı? Bir de altı, e, buraya iki kez uyarabiliyor muyum? Hayır. Dolayısıyla yani benim alternatiflerim, ortamı terk edeceğim e, enerji alternatiflerim dokuz, e, on bir her şekilde olabilir. Cimri ise elektron Uyarmadan gitti olabilir. Bir kez uyardım, dokuz elektron voltla ortamı terk ettim. İki kez uyardım, iki ke-, aynı yere iki kez uyardım. Aynı yere iki kez uyaracak kadar enerjim var. Dolayısıyla yedi elektron voltla çıkardım. Bana yedisi kaldı. Ortamı terk ettim. Bir de on birden altı elektron voltu çıkartarak, yani buraya uyardığımı düşünerek ne yapabilirim? Aradaki farklı ortamı terk edebilirim elektron olarak. Ama şunu unutmayın. Işıma kavramı var. Neydi? Üçüncü varsayımda diyor ki aşağıya inerken üst enerji eksi alt enerji kadar bir ışıma yapacak fotondan bahsediyor. Öyleyse bir foton burası olabilir. Ne kadar? Burası sıfır elektron volttu. Fotonun enerjisi inerken üst eksi ilk alt kadar, yani iki elektron voltluk bir ışıma yapabilir. Bu arada dört elektron altı eksi ikiden dört elektron voltluk bir foton ışıması söz konusu olabilir. Bir de şu kadar da yine şuraya baktığınız zaman o da yine altı eksi sıfır kadar, şöyle burayı altı eksi iki eşittir dört elektron voltluk bir ne, neydi? Fotondu arkadaşlar. Bu da yine, e, şu aradaki fark da altı eksi sıfır, yani altı elektron voltluk bir foton ışıması söz konusu olabilir. Anlaştık mı? Yazın, son ufak bir şey kaldı, olayı kapatalım. Evet arkadaşlar, son olarak bizim yörünge numaralarımız var. Burası birinci temel yörünge, ikinci yörünge, üçüncü yörünge arkadaşlar. Tamam. Şöyle dört ve beş diyelim, yeter sanırım. Bir tane daha diyelim hadi. N eşittir altı. Şimdi ne yapıyoruz biz? Dedik ki üst yörüngelere uyarılan elektronlar en kısa zamanda tekrar ne yapacak? Alt, bulunduğu seviyeye inmek isteyecek. Bulunduğu yörüngeye inmek isteyecek. Dolayısıyla inerken de ne yapıyordu? Şöyle gösterelim. Burası üst, burası alt. Üçüncü varsayım biliyorsunuz. Bohr'un üçüncü varsayımı. İnerken aşağıya uyarıldı, yukarı çıktı. on üzeri eksi sekiz saniye gibi kısa bir sürede indi. İnerken de dışarıya bir foton saldı. Ne kadar? Üst eksi alt enerji kadar. Dolayısıyla arkadaşlar yukarılara gittikten sonra üst yörüngelere, birinci yörüngelere iniyorsa, birinci yörüngeye inenlere biz ne diyoruz? Lyman serisi diyoruz arkadaşlar. Lyman. Lyman alfa, Lyman beta, gamma şeklinde sıralıyoruz. İkinciye inenlere İkinci yörüngeye inenlere Balmer diyoruz arkadaşlar. Balmer. Üçüncü yörüngeye inenlere ne diyoruz? Paschen diyoruz. Paschen. Tamam. Şimdi elektromanyetik spektrum hatırlayın. Neyle başlıyordu? Radyo dalgalarıyla başlıyordu. Sonra mikrodalgalar, mikrodalgalar. Sonra kızılötesi. Sonra görünür bölge. Görünür bölgede kim vardı? Kutu sayamam. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Yani ayna burada arkadaşlar, unutmayın. Ayna burada. Kim var? Mor ötesi, mor ötesi, X ve gamma. Sıralama böyleydi, hatırlayın. Şimdi biz bunu sıralarken tabii şu üç kısım, yani şu ortadaki üç taneyle ilgileniyoruz. Buraya bakarsanız en büyük enerjili ışıma kimde olabilir? Lyman'da. Yani şuradan indiğini düşünün. Şuradan en sondan indiğini düşünün. En büyük ışıma Lyman'dadır. O zaman enerjisi biliyorsunuz, enerjisi en küçükten enerjisi en büyük sıralamasıdır bu. Dolayısıyla enerjisi bu üç taneden enerjisi en büyük olan kimdir? Mor ötesi. Öyleyse Lyman için mor ötesi adı da kullanılabilir. Balmer görünür bölgede kalıyor arkadaşlar. Burası görünür diyebiliriz. Görünür ışık. E, Paschen de kim oluyor? Kızıl ötesi şeklinde yorumluyoruz arkadaşlar. Konu bu kadar. Konu basit. Bir bakın bakalım, gerçekten çözebilirsiniz. Çözerseniz kaçmayacak bir konudur. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.